göçlerin beyaz ve kızıl süsü kız kardeşimin gelinliği şehidimin son örtüsü Işık ışık dalga dalga bayırım. senin destanını okudum senin destanını yazacağım sana benim gözümle bakmayalım mezarına kazacağım seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızımın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gibi. Aşık kartalı Yüksek yerlerde açan çiçeğim Senin altında doğdum Senin dibinde öleceğim Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim Yeryüzünde yer beğen Nereye dikilmek istersen Söyle seni oraya